Alo.
Alo.
Gürsel kardeşim, öncelikle büyük geçmiş olsun diyorum.
Çok sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım.
Tabii Datça'da gerçekten büyük bir sınav verildi. Aynı anda malum Çeşme'de yine bir afetle karşı karşıya kaldık.
Evet efendim.
Fakat sizlerin gayretli çalışmalarıyla hamdolsun Datça yangını söndürüldü. Soğutma çalışmalarına bugün devam ediyorsunuz. O da zannediyorum bitmek üzeredir.
Evet Sayın Cumhurbaşkanım. Sayın Cumhurbaşkanım, devletimizin gücünün sayesine yangınımız kontrol altına alındı. Biz de işçiler olarak soğutma çalışmalarımıza devam etmekteyiz.
Allah razı olsun. Allah gayretinizi artırsın inşallah. Rabbim yar yardımcınız olsun.
Sağ olun efendim Sayın Cumhurbaşkanım.
Sağ olun. Sağ olun.
Sayın Cumhurbaşkanım, ismim Barış Muştu.
Sizleri de tebrik ediyorum. Bütün AFAD gönüllüsü kardeşlerime de en kalbi şükranlarımı bildirirken geçmiş Kurban Bayramlarını tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim Sayın Cumhurbaşkanım. Sizlerin devletimizin gücü sayesinde 25 saattir mücadele verdiğimiz yangını devletimizin gücüyle hep birlikte bastırdık. Herkesin eline emeğine sağlık Sayın Cumhurbaşkanım.
Sağ ol, sağ ol. Allah yar yardımcınız olsun.
Teşekkür ederim. Amin Cumhurbaşkanım. Sağ olasınız.
Sağ ol, sağ ol.
Bugün Datça yangının 3. günü. Yangın söndürüldü, kontrol altına alındı. Şu anda soğutma çalışmalarımız devam ediyor. Havadan hava araçlarımızla soğutma çalışmalarını katkılarıyla biz işçiler olarak soğutma çalışmalarımızı yapıyoruz. Dün de Sayın Cumhurbaşkanımız aradı telefonla, bizzat hatırımızı sordu, yangın hakkında bilgi aldı, istişarede bulundu. Bugün de biz de çalışmalarımızı yapıyoruz.